iki bin on beş yılında da T R T bir ekranlarında Zengin Kız Fakir Oğlan dizimizle yine sizin karşınızda olmaya devam edeceğiz efendim. iki bin on beş yılının hepimize sağlık, afiyet, mutluluk, huzur getirmesini diliyorum. Sevgiyle kalın.
Yeni yılda sağlık, huzur, mutluluk evinizden eksik olmasın. Mutlu yıllar.
Yeni yılın herkese gönlünden geçeni getirmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.
iki bin on beş yılının dünyamıza ve yurdumuza sağlık, huzur ve barış getirmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.
Daha nice yıllarda birlikte olmak ümidiyle yeni yılınızı kutluyorum. Mutlu yıllar.
Gelenin gideni aratmadığı güzel bir yeni yıl olsun. Mutlu yıllar.
Zengin Kız Fakir Oğlan ekibi olarak hepinizin yeni yılını kutluyor, sağlık, başarı ve mutluluklar diliyoruz.
iki bin on beş yılı herkese mutluluk ve barış getirsin. Mutlu yıllar.
Zengin Kız Fakir Oğlan ailesi olarak yeni yılınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar.
iki bin on beş yılı herkese öncelikle barış, mutluluk ve huzur getirsin. Arkadaşlar hep beraber iyi yıllar!